Evet, draft'tan devam biz ya. üç beş iki, dört beş bir, dört bir dört bir. dört dört bir bir oynayasım geldi niyeyse ama üç beş iki de denemek istiyorum. dört dört bir bir ya, gel. Rüdiger'i alalım stopere direkt. Abi bize şöyle bir Mbappe atsana, bir Mbappe deneyeyim ya. Hiç deneyemedik. Hadi be abi. Aynen Mbappe. Batshuayi geldi. Ama şimdi bunu alırsak kimya mimya dert. Mofi'yi alayım ben. Aynen Fransa Ligi'nden ilerleriz. Fransa Ligi dedik. Nkunku geldi be abi. Gel. Yani Gavi'yi alalım. Hmm. Orta saha kötü geldi. Gel dayı. David Neres var ama lig kötü. Zaniolo gelsene ya. Abla ne oluyor, siz kimsiniz ya? Chiesa. Serie A ama zaten başka mantıklı Alvaro Garcia varmış. üç üç. Bunu alalım. Kimya yapıyor en azından. Rüdiger'e falan. Hmm, Todibo. Shadow da basılı. üç kimya oynar. Mendy. Direkt gel direkt. Kimi alacağız şimdi? Hepsi yavaş. En hızlısı bu. Bir kimya. Nkunku'ya kimya veriyor. Gel dayı. Ne yapayım? Üç tane kadın attı da sizin boylar çok kısa ablalar. Nasıl alacağım ben sizi ya? Meliye'yi al- alalım. Uzun en azından bu. bir doksan altı. Heh. Martinez mi Navas mı? Bir dakika. Yalnız bir dakika. Bizde Premier Lig bir Zaniolo var, bir sağ bek var.
Navas ya. La Liga da olabilir aslında. Courtois'yı alalım abi direkt. Rüdiger'i fullleyelim. Hiç düşünmüyorsun be Zgoc. Gözünü seveyim ya. Alphonso Davies. Sol bekimiz kimdi? Mendy'ydi yalnız. Hmm. Sağ bek oynamıyor musun sen? Yok. Sol orta sahaya atsak yok. Kimya düşürür. Sağ beke Frimpong'u alabiliriz. Gel abi. En mantıklı tercih bu gibi. Buradan, buradan, buradan. Çok kötü. Abla gel, sen iki kere geldin. Gel alalım seni, kurtul hadi. Galeno hızlı duruyor bayağı. Borini bizim Karagümrük Borini değil mi bu ya Fabio? Gitmiş lan adam Sampdoria'ya. Galeno'yu aldım gibi ya. Hmm, Felix. Değil mi? Evet. Ojeda. Jorginho var da çok yavaş. Gel be abi. Bu Felix Santfor oynuyor mu? Oynuyor. Gel abicim. Wan-Bissaka. Daha mantıklı bir tercihi yok. Oo, Mane. Oo, Benzema. Benzema yavaştı sanki, Mane oynanır ya. Oynanmaz mı? O da yavaşmış. Hangisini alacağım? Feci kafam karıştı. İkisi de sıfır kimya oynayacak. Bu ne? Plase şut trait'i. Herkes Benzema yazdı abi chatte, gel. Bu arada iki kimya oynuyormuş yine, güzel. A D M.
Eksi beş. Gavi ölüyor. Hmm. Gel ya. Teknik direktör falan bulur, buluruz La Liga. Hmm, buradan buradan buradan. Robert'ı alalım. Fransız. Zaniolo yerine kimya yapar. Düşünsene Zaniolo'yu çıkarıyorsun, şu ablamı alıyorsun gerçekte. Sadece bir düşün. Ruletto'ya bak. Robert kesinlikle. Elleri de şöyle yaptın mı Ruletto bunu yazarken? Kesinlikle Robert. Hop şu şuraya Felix'i, Benzema'yı beğenmezsek alırız. Yedekte bir tane ablamız otursun. Seni nereye koyduk? Tete yerine koyduk. yirmi bir, yirmi, yirmi üç. Bak La Liga geldi, görüyor musun teknik direktör? Ne dediysek oldu. Gavi fullendi, hem de İspanyol. Özel taktikler. Şimdi derinliği elli beş yapacağım. Yine altmışlara çıkartmayacağım. Çok boşluk vermiştik geçen draftta. Doğrudan pas dedim. Göbekte kal, arkayı koşu yap. Sen göbekte kal reis. Reis. Tamam mı? Gizli santrfor deneyelim bunu. Veya hedef oyuncu mu olsa? Hedef oyuncu olsun. Ve ileride kalsın. Defansa dön, içe kat et, orta için gir. Defansa dön, içe kat et, orta için gir. Gavi sol taraftaki geride kalsın, merkezi kapasın. Sağdaki sadece merkezi kapasın. Geride kal, bindir. Geride kal, bindir. Gavi ile bu da iyi değişelim. Borigaud. Roller. Nkunku. Konate Kunde. Bu nasıl sto- stoper ikilisi be abi?
I take the strange variables of human life and make something out
Yok offset. Tersine Benzema.
of the crazy quilt that saves hundreds of lives.
Ne kalabalık ya yine sağımız solumuz. Yaz oğlum, bravo Gavi. Lan gir ama gir. Nasıl müdahale o?
Offside yoksa tehlike. Aa, Ailton ne yaptı? Nasıl kaçırdı bunu? Net goldü. Oha! Oğlum millet bitirmiş bu savunma işini falan ya. Nkunku ne oldu da sakatlandı? Bir topa vurdum bu oğlum ya.
Nice.
Gönder yeşili bir keyfimiz yerine gelsin şöyle ya. Bu ya. <laughs> Kimdi o? Mendy miydi? Nkunku yazıyor yazıyor. Bu adam bambaşka. Aa, Adeyemi solak mıydı lan? Doğru. Aynen öyle, solak abi bu adam. Ah be. Nkunku röportaj. Hak ettin dostum bunu. İyisin. Ablamızın eli titriyor yalnız. Kadrona bakalım. Darmian, Acerbi, Gakpo, Depay. İyi kadro değil. Acaba yedeğinde kimler var? Benz. Busun. Ay ay gole bak, rezalet ötesi. Pardon dostum, özür dilerim ya. Hoş. Hoş, en iyi yaptığın şey. Ah be.
Oy, sağlam speed boost. At araya. Değerlendir bunu. Yaz oğlum, aynen öyle. Bravo oğlum Gavi. Şu topun geçmemesi lazım. Hop kick off. Geldi. Yine Haaland'dan daha pahalıymış. Ya explosive'ler bak, fark ettiysen bak A D mi? Bu neydi? Rapid Dribbler mı? Patlayıcı uzaş, hıza ulaşma trait'i var ya, şu bak. Hop. Daha iyi hızlanıyor sanki explosive'ler bu sene. Geçen sene lengthy'ler çok çabuk hızlanıyordu. Bu sene öyle değil gibi. Hani explosive'in anlamı harbiden patlayıcılık. Onu yansıtıyor şu anda. Geçen sene yansıtmıyordu. Eleman quit'i şimdi bastı. Niye anlamadım. Ali şu an kötüyüz be. Oynayamıyoruz şu an. Daha hiç alışamadım oyuna. Oo, Van Dijk var stoperde. Lol. Ay, o ne ince bir pastı lan. Defans yok oldu. Yaz Benzema be. Busun be. Helal lan sana. Koştu. Ball roll'la geçmeyi deneyeceğim. Düz ball roll'la. Harbiden geçiyor. Yeşil oğlum. Nkunku oğlum kayar, rahat ol. Kaleye vurmayı denesene bir. Hiç görmedik. Derken arka direk. Kickoff geliyor. Hop. Hop. Evet, yine finaldeyiz. Bu animasyon çok iyi olmuş be abi. Adamın takım ismine bak. No Woman.
Kvara var beş beş. Vay vay vay. beş beş Kvara tarzı diyorsun. Bomboş. Benzema'nın plasesi var. Var var var. İyisin. Nkunku. Yukarısı. Ablam. Benzema. Attın oğlum onu be. Yapma be. Gerçekte olsa vururdu Benzema onu. Bak adam kaleciyi çekmesine rağmen attı bu arada. Bu plase trait'i bayağı güçlü galiba. Açı kötüydü. Koş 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 koş. Hoca ne? Biçti lan adam. Net penaltıydı bence. Ne yaptım? Vallahi hiçbir şey yapmadım. Öyle bak ya. Messi ve gole. Lan. Yere düştü eleman. Ne yaptı lan bu? Rahatsızlanmış. Adamın takım ismi No Woman'dı. Ablamızla bir gol yazalım şuna. Ya bir tık daha alıştım defans yapmaya da hala kötüyüm. Hem defans yapamıyoruz hem dribbling yapamıyoruz. Oy Felix'in. Cici. Bir draft daha winledik. Hadi güzel ödül. Haydi dostum güzel ödül.
Yeter lan yeter! Yeter!
Hadi be. Nadir oyuncu verdi. Altını açalım önce. Pinok. Haydi nadir oyuncu paketi. Hadi reisim. Bu ne Hojberg mi açtık ya? Ya ben senden bıktım oğlum. FIFA yirmi üçte bıktım zaten. Gelme ya. Bir de buradan mı başlayacağız? Ha iyi bari inform attı bir tane. Ojeda.
Güzel. Kulübe atalım. McDonald's ablam geldi. Biz K F C'ciyiz ya. Bay bay.